İsim soyisim alabilir miyim öncelikle? Tamam. Su faturası için de fatura numarası alabilir miyim?
Şimdi vatandaşımızın bir reçetesi var ama onu alacaktık. WhatsApp'tan göndermiş.
Tamam, bakalım. Bir şey yok.
Tamam. Teşekkür ederim. Hadi sağ olun. Hadi kolay gelsin.
Sizin için
Yok.
Sizin için çamaşır suyu lazım.
Hayırlı kardeşlerim. Ah.
Ayşe abla siparişlerini getirdik.
Çok teşekkür ederim.
İhtiyaçlarını getirdik.
Allah razı olsun. Bütün kardeşlerimize, Meram Belediyesi'nde çalışan bütün hekimlerine çok minnettarım. Allah razı olsun devletimize. İnşallah bunları bizim başımızdan tez zamanda Rabbim uzaklaştı, hayıra ve sağlığa sevk eder inşallah kardeşlerim. Sağ olun.
İnşallah, inşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Var mı başka bir isteğin?
Su faturam var ek olarak da. Ona yardımcı olabilirseniz işte ameliyat, ameliyatından dolayı.
Yatıralım inşallah. Su faturanı da yatıralım.
Hı hı.
Ayşe teyze, bu da başkanımızın kolonya ve maske hediyesi.
Çok çok saygılar.
Buyurun.
Hadi güle güle kardeşim. Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.